Evet arkadaşlar. Bahçelerimize geldik.
Ağaçların tam su istediği zaman biliyor musun?
Halı kilim bir şeyler yıkadık. Temizlik yapıyorum. Ne dedin ne be?
Ağaçlar tam su istediği zaman diyor.
Ya.
Meyve büyüyor ya, suyu meyveye vermesi lazım. Bu arada sulayacağım mesela bir haftada bir.
Evet. Benim kilimler de kurumuştur. Yıkadık ya. Daha yıkanacak bayağı şeyler var.
Bak bayağı su var. O da yeter ama şimdi.
Hı hı. Balkonu temizledim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yavru kediler oynuyor. Ben şimdi Eda Eylül'ün yanına gidiyorum. Eylül Öztürk'ün. Eda. Eylül. Sarı kedinin adı Eylül. Kayboldular beni görünce. Kuzum benim pisi pisi. Hani benim Eda'm nerede? Eda'm çık ortaya, çık çık. Gel pisi pisi benim, gel. Kaçtılar arkadaşlar beni görünce. Ha bakayım, çık ortaya Eylül. Eylül çıktın mı kuzum sen? Eda. Eda. Eylül Eda. Eylül Öztürk gel buraya yanıma. Gel kuzum benim, gel gel gel. Seni sevsinler, seni sevsinler seni. Oy kuzum benim. Sen nasıl bakarsın öyle? Kaçma gel. Da saklanıyor mu? Kuzum gel gel buraya, kaçma gel.
Ne yer onlar acaba ya Rabbim ya?
Ha?
Ne yer ya?
Nereye? Kuzum benim. Sen oraya saklandın mı bebiş? Nasıl da mahzun mahzun bakarsın öyle tatlım. Eylül Eda. Eda Eylül. Kuzum benim. Kuzum tatlış. Oy oy. Oy benim kuzum. Eda'm. Eylül'üm. Bakma öyle mahzun mahzun. Oy oy sevsinler seni. Bakma öyle, boynunu bükme öyle. Filiz ablam var burada bak. Filiz ablam var.
Hı.
Filiz ablası var burada bak bak. Tatlış. Ay seni yesin, o bakışlarını yesin yesin. Oy seni yaradana kurban. Bak bak nereye giriyorlar Allah'ım. Bir tane ağacın şeyi var orada, oraya giriyorlar ne be?
Hele oraya yuvalar onlar.
Bir kovuk gibi bir yer var, oraya giriyor.
Oo, sever onlar.
Allah'ım.
Kedi soğuk yer sever.
Kızım sen niye bakıyorsun bana öyle sen tatlış? Evet, Eda Eylül'e veda edelim. Yuvasına girdi. Maydanozlarımız güzel olmuş. Neymiş? Koparalım şu dallarından da biraz şey olsunlar. Şu naneleri şuraya aşılayacağım. Şuraya şöyle aşılayacağım. Buraya bir şey ektin mi sen Nebi?
Ona bak ona.
Ha?
Oraya aşırama, buraya ben sarımsak ektim şimdi. Şurası biraz.
Aa, ama ben onları dağıtmam lazım.
Şu, şöyle bak, şurada ta oraya.
Şuraya mı yapalım?
Ta oraya.
Aa evet, bak buranın yarısını naneye ayıralım.
Oraya boş.
Çünkü
Şu taşa kadar bak şöyle. Şöyle ekili bak.
tamam. Öyle yap.
Soğuk yer belli.
Bak bunlar da kuzu kulak.
Şunları da biraz topla da bugün yersiniz. Biraz toplayın yerlerinden. Bak şunlara bak.
Toplayalım evet. Şu kenardakileri söküp şuraya dikmeli.
Vay benim kuzularım bağlayacağım ben.
Aman da aman elmalara bak sen kuzum benim.
Ya bağlayacağım kuzularım böyle.
Şunlara bak. Oy kurban olduklarım verene yarabbim.
Şuna tabii de başla buraya yiyecek iyice yarabbim.
Bu sefer çok biraz daha geçen seneye göre.
Çok.
Ay armut da çok sanki.
Şuna çok ağır armut. Bunda hiç yoktu ki. Bunda hiç yok.
Armut da çok.
Bunda. Armutta da daha fazla. Bu sene ilaçladım ya, daha güzel maşallah.
Evet.
İkinci ilacı yaptım ona.
Fişne.
Şimdi bir ay sonra bir daha yaparım.
Şu da kayısı ağacı.
Hayır.
Bakalım nasıl olacak. Çok sık ağaçlarımız. Ağaçlar çok sık.
Evet, evet, evet.
Şu da fişne tepedeki.
Ben kızım ya. Şunu nasıl bağlayacağım şu?
Bağı çok budamışsın ya uçlarını. Değil mi?
Ha, bu da ne yapayım böyle bu da işte biraz körleşti gibi de.
Baksana ay maşallah. Nasıl körleşti?
Ha, patladı ama ağır ağır gelecek.
Ha. Olsun bakalım.
Ne yapayım ama zaten fazla iş üzüm mü verdiği yok da.
Olduğu kadar. Ha bak bunun kayısısı da şu bu mu?
Böyle.
Az bu sene bunun. Geçen sene güzeldi şu.
Ha?
Kayısı bir tane.
Ne olmuş?
Kayısıyı diyorum. Bir tane şunu gördük ya.
He.
Fişnelerimiz de bayağı belli oluyor artık şeyleri.
Ya onlar ilaçlamadılar. Çocuklar gelse ilaç yapacağız hani.
Hava güzel bak bugün.
Gelseler de ilaçlasa.
<clears throat> Evet. İlaç olsa iyi olur.
İlaç var. Kayısılara baksana. Bunda bile kayısı var.
Hani bakayım?
Bunun zerdalileri ufak bak. Gel gel buraya bak. Sana vereceğim bak bir sürü bak.
Bakayım be. Ay çok güzel.
Bak bak bak. Ha, ha, ha.
Allah'ım şunun görüntüsüne.
Orada bak. Şimdi takılmış buna yarası. Dur dur dur.
Bir dakika. Hani ben çekemiyorum ki. Ay kuzum verene ya Rabbim yaradanıma kurban. Şunun tatlı görünüşüne bir bak. 5 tane bile olsa mutlu oluyoruz işte.
Ha üstte de var, üstte de var bak. Oralarda da var.
İnsanoğlu. Ha. Aa evet.
Yukarılarda kalmış biraz.
Acaba cinsi nasıl bir şey?
İnşallah yanmış da.
Tepelerinde var evet.
Çok güzel canım.
Tatlım benim. Ay çok güzel ya Rabbim.
Bu zerdali,
Şuna bak.
bu zerdali, kayısı değil ya. Kayısı büyük olur.
Zerdali olsun. O da güzel oluyor.
Zerdali.
Şeyi.
Dün diktim bunu, yerini değiştirdim ağaçtan.
Hmm.
Çünkü bu uzayacak ya Filiz. Uzunluğu koydum ki.
Evet. Bak şu dalı şöyle yamuk bu tarafa doğru gelmesin diye şuna destek yapman lazım.
Gelmesin ha. Bu tarafa gelsin bu tarafa. Öbür ağaçlara değecek orada. Böyle yatacak mecbur.
Hmm.
Buradan ağaca değecek. Nereye gidecek öyle? Böyle hafif yatık olacak bu.
Neyse olduğu kadar. Yapacak bir şey yok, olduğu kadar tabii.
Hafif yatık olacak. Vallahi fişneyle karışık gidecek.
Hı?
Fişneyle karışık büyüyecek.
Öyle. Zaten ağaçlar birbirine girik. Baksana.
Ya.
Ay annem benim.
Yani babam nereden bulmuş dikmiş rahmetli bunu? Ha aşağı.
Ha?
Çatal, o çatalı da bulmuş, bu da çatal, o da çatal.
Bu tenekeyi de şuradaki şeylerin yanına hizaya koysak güzel mi?
Onun yeri güzel. Orada akşam güneşli de alıyor, sabah güneşli de alıyor.
Tamam bakalım, domatesleri çiçekteler bak bak bak.
Onun yeri güzel. Her sabahtan beri arıyor güneşi.
Oy oy seni verene. Oy kuzum. Oy seni verene. Çiçeğine kurban vay.
Sarımsaklara bak.
Hı hı. Bakalım fasulye olacak mı?
Bak, araya fasulye kendi geçirdi.
Bunda yok değil mi bu kayısı? Bu ağaçta.
Var var da az, çok az da yukarılarda var. Bak göremiyoruz ta aralarda.
O seneye o zaman çok olur belki. Bu sene senesi değil o zaman.
Bak bak şurada bir tane var, yeri bak. Ha, bak bir tane şurada var.
Ha gördüm gördüm. Evet.
Ta yukarılarda da var. Bak ta yukarı evin çatısına yakın var 5-6 tane. Onları sonradan toplayacağız. İyi, bunu kurtarırız. Yukarı doğru gidiyor bu. Gitsin. Şu duvarı açtı mı korkma. <laughs>
Ha.
Evi taştı lan mübarek. Ta evi geçti lan. Oy. Çatıyı bile geçti ya lan mübarek.
Hı.
Allah'ım ya Resulallah.
Evet.
Şunları budayacağım, kıyamıyorum ben. Şunları böyle yukarı kaldır.
Ama budamak gerekiyorsa budamak lazım.
Yok be. Yukarı gitsin ya.
Evet arkadaşlar, ben videomu sonlandırayım burada.
Yukarı gitsin yukarı.
Herkese selamlar olsun. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Abone olun. Beğeni bırakın. Yorum yazın arkadaşlar. Herkese selam olsun. Ha.
Hava alsın hava.
Evet. Eskiden çiçek dikerdik. Eskiden annem çiçek dikerdi küçük teneke kutularına.
Hmm.